Zaman zaman kedilerde grip oluyor, kedi gribi. İşte halsizlik, iştahsızlık, burun akıntısı, burun kızarıklığı ve gözlerde bazen o kılcal damar gibi kızarıklıklar oluyor. Şimdi buraya sonradan gelen kedi muhtemelen sahipli. Aile hekimimizle de bunu konuştuk. Besledikleri kedi evde üç dört tane kedileri varmış. Başka bir eve gitmiş. Yani böyle olabiliyor bazen. Şimdi bu kedi de hasta. Dışarıdan geldi. Grip muhtemelen. Korkuyorum diğer e, kedilere bulaştırır diye. Bunun için olabildiğince su kaplarını, mama kaplarını temiz tutmaya çalışıyorum. E, çok az yemek yiyor. Az önce mesela birkaç parça bir mama koydum, onu yedi. Ama şunu fark ettim. Diğer kediler iştahla mama yediğinde onun da iştahı açılıyor ve o zaman yemek istiyor. Yani tıpkı insanlar gibi. Biz de yalnız olduğumuzda bir şey yemek istemeyiz ama kalabalık sofraları severiz. İştahımız açılır, daha mutlu oluruz. İşte bu kedi gribinde de mutluluk önemli. Her ne kadar diğer kedilere hastalık bulaşacak diye korksam da diğer kediler hasta kediye iyi geliyor ve iyileştiriyor. Onların sayesinde yemek yiyor. İştahı açıldı yani.